Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Aklımdaki kişi beni neden unutmak istiyor diye bir açılım yapacağız. Başlıktan gördüğünüz üzere her zamanki gibi tatlı bir izleyenimizin talebi. Bakalım aklımdaki kişi neden beni unutmaya çalışıyor? Niye böyle bir çaba içinde? Bir desteğiyle bakacağım ama arkadaşlar ihtiyaç olursa başka destelerden de destek alabiliriz. Kolektifin niyetine güncel enerjilerde neler var, aklımdaki kişi neden beni unutmak istiyor diye desteğe soralım. Sizin de talepleriniz varsa arkadaşlar her zaman söylüyorum, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Not alıyorum ve günde 3 video çekerek en kısa zamanda taleplerinize geri dönmeye çalışıyorum. Abone olup olmamanız önemli değil. Bu video herkes içindir. Önemli olan şifanıza vesile olmak. Kalbinizden geliyorsa, içinizden geliyorsa tabii ki abone olunuz. Ailemize dahil olunuz. Yoksa abone olsanız da olmasanız da bu video herkese açıktır. Zaten arkadaşlar bunu söyleyen sahtekarlık yapıyor. Yani abone olana özel enerji bakımı yapılmaz, yapılamaz. Bunu söyleyen ya enerjinin ne olduğunu bilmiyor, ya bakım yapmanın ne olduğunu bilmiyor ya da dayak yememiş. Yani benim yaptığım şey zamanın enerjisine bakmak, enerji bakımı yapmak. Abone olsanız da olmasanız da zamanın enerjisi bir tanedir. O da burada çıkar zaten. Dolayısıyla böyle bir şey yok yani, tamam. Yani böyle abone olmayanlar bundan etkilenemezler diye bir şey yok. Bizler burada bir aileyiz ve sadece şifa, rehber olmaya çalışıyoruz. Haydi bakalım, aklımdaki kişi beni neden unutmaya çalışıyor? Aklınızdaki kişi arkadaşlar çok hayal kurmuş size geldiğinde. Yani sizinle ilişkisi başladığında çok hayalleri varmış, beklentileri çok yüksekmiş. Fakat umduğu gibi olmamış. Bu ilişkide ben çok mücadele ettim, mücadele eden taraftım diyor. O yüzden bu ilişki bitti diyor. Bu ilişki beni yordu diyor. Belki hani mücadele etti etmedi o da tartışılır da. Ama yordu beni bu ilişki diyor. Sizin direkt evlenme beklediğinizi söylüyor. Yani direkt evlilik, hani tamam çıktık görüştük hadi gidip evlenelim ama bu kadar problemler varken ben evlilik insanı değilim diyor. Yani ben evliliğe Ben aşka inanan bir insanım, sen evliliğe inanan bir insansın. Benim evlenmem için çok aşık olmam lazım ve ortada hiçbir problem olmaması lazım. Sen problemler varken, sıkıntılar varken evlenmeye kalktın. Bu da hani bizim aynı noktada durmadığımızı gösteriyordu. O yüzden senden ayrılmaya ve seni unutmaya karar verdim diyor. Şu an sana haksızlık yaptığımı düşünüyorsun. Belki seni aldattığımı düşünüyorsun. Bir şekilde adalet enerjisinin çalışmasını istiyorsun. Yeniden bir araya gelmemizi istiyorsun. Ama bu olmayacak. Çünkü ben evlilik insanı değilim. Sana tekrar gelirsem belki bir yüzleşme istiyorsun. Beraber işte çok vakit geçirdik. Ben bu ilişkiye çok emek verdim. Bana gel, ben sana hesap soracağım falan diyorsun. Bunu yapmayacağım. Seni uzaktan takip ediyorum. Senin halini görüyorum. Bana çok diş biliyorsun. Öfkelisin. Bana hesap soracağını biliyorum ve bu fırsatı vermeyeceğim sana. Ve sana geri dönmek gibi bir niyetim yok. Hayatımda başka planlarım var ve şu anda onlara odaklı vaziyetteyim. Etrafa da benim hakkımda konuştuğunu duyuyorum. Benim hakkımda etrafta konuştuğunu, benim arkamdan bir şeyler söylediğini, hatta insanları bana karşı doldurduğunu duyuyorum. Bu da beni çok üzüyor. Belki kendini iyi göstermeye çalışıyorsun, belki kendini haklı göstermeye çalışıyorsun. Ama burada haklı ya da haksız yok. Bunu anlaman lazım. Yani sen evlilik insanısın, ben aşk insanıyım. Ben tekrar söylüyorum, yani bütün sorunlar bitmeden, yaşanılanın gerçek bir aşk olduğuna inanmadan ben evliliğe yanaşmam. Hani bir ilişkim var, hadi gidip evlenelim demem. Ama sen problemlere odaklanmadın. Benimle beraber bazı sorunları çözmeye çalışmadın. Aramızdaki farklılıkları, farklı görüş açılarını ortadan kaldırmaya çalışmadın. Sen direkt evlenelim dedin. Ben direkt evlenme, evlilik insanı değilim. Dolayısıyla da haklı haksız diye bir şey yok. İnsanlara benim arkamdan konuşma. Bekleme enerjisindesin, bekleme. Geri gelmeyi düşünmüyorum. Kalbinin kırıldığını biliyorum. Üzgünsün, kırgınsın. Bütün emeklerin boşa gittiğini düşünüyorsun. Hatta seni aldattığımı düşünüyorsun. Böyle bir şey yok. Seni aldatmıyorum. Ben sana kötülük de yapmadım. Beni şeytanlıkla suçlama. Tabii ki ben de bir gün yuva kuracağım, evleneceğim ama bir ilişki yolunda gitmiyorsa evlenmek zorunda değilim. Yani böyle bir şey yaparsak hem senin gücün tükenir hem benim gücüm tükenir. O yüzden senden uzaklaştım, ayrıldım diyor aklınızdaki kişi.
Hala ona baktığınızı söylüyor, onu takip ettiğinizi söylüyor. Ben de seni takip ediyorum diyor ama sana geri dönmeyi düşünmüyorum. Ailemi suçluyorsun, ailemle de alakası yok. Yani seni unutmaya çalışmamda onların etkisi yok. Ya da sana bir adım atmamda engel değiller. Bu tamamen benim kendi düşüncem, kendi fikrim. Şu an anlamıyor olabilirsin ama zaman geçtikçe ne demek istediğimi anlayacaksın. Şunu net bil ki benim hayatımda üçüncü bir kişi yok. Beni etkileyen çevremde insanlar yok. Herhangi bir faktör yok. Sadece seninle fikirlerimiz ayrıydı. Ben de bu yüzden seni bıraktım. Seni unutmaya çalışıyorum. Sen de beni unutmalısın diyor aklınızdaki kişi. Yani stalkladığını bakın ikinci defa söyledi. Yani sizi takip ediyor. Üzdüğünün, incittiğinin farkında fakat bir araya gelme ihtimali söz konusu değil. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna diyor ve zaten kendisi de çoktan yönünü başka tarafa dönmüş durumda arkadaşlarım. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.